Hadi. La ilahe illallah.
Dur dur attım iki. İki yaptım ben.
Evet evet hadi kalktırın.
Hadi bakalım hadi.
Hadi bakayım.
Ağır da bunlar ha.
Ha kaldır şimdi.
Aa, ne yaptın Sami? Ne yaptın? Oo. Bir gün vurmadan bir yere gidemeyecek miyiz biz?
Niyazi.
Ya dur anacığım dur be ya.
İyi misin Niyazi?
Niyazi miydi o?
Niyazi.
Bekir neden kalkmıyor bu ya? Neden kalkmıyor?
Sami abi ne yaptın sen ya?
Sami abi mi çarptı?
Ya bana bak hiç hareket etmiyor ya. Öldü mü bu ya?
Tövbe de, tövbe de. Bir göstermiyor tabii ölmez o ölmez ölmez.
Yok yok kalbi atıyor, kalbi atıyor.
Oh çok şükür. Ahmet bir şey daha yapalım be ya.
Yapalım, yapalım abi.
Kol, kol, kolonya getirin.
Ya ne kolonyası ya? Siz ne arıyorsunuz burada? Hadi bizim eve. Hadi. Elvan hadi pastaneye kızım.
Hadi abi.
Hadi, hadi, hadi kaza oldu. Öyle kolonyayla falan olmaz değil. Evet.
Ya kaldıralım götürelim hastaneye ne yapacağız?
Hadi, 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 hadi.
Hadi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ne var?
Üç deyince kaldırdık, tamam.
Aman be Bekir abi adam can çekişiyor hadi.
Hadi.
Hadi bir daha.
Bir, iki, iki.
Yok ya.
Yok abi yok Niyazi'den bahsediyoruz. Bunu kaldırmak için vinç lazım bize. Vinç, vinç.
Niyazi ölme ölme Niyazi ölme ha. Ölme vallahi bak ölme ölme ya ölme ya.
Ne yapsak ya?
Ya şunu yap. Arabaya koyamayız, sığdıramayız. Ben taksi getiriyorum. Taksi, taksi getiriyorum.
Mantıklı. Ya evet.
Ahmet!
Ah,
Kamyonet, kamyonet. Büyük düşün.
Ben sana dedim kestir arabayı diye. Bak kamyonet yaptırsaydın götürüyorduk şimdi.
Ya dur Mehmet abi gözünü seveyim ya.
Ya-
Niyazi aç aç. Gözünü aç bir şeyler bakayım. De bakayım hadi dersin dersin bir şeyler de bakayım.
Ya Sami Aga, koskoca adamı görmedin mi be birader?
Görmeyi tabii benim balıkçıyı da görmedi ya.
Ya senin balıkçı hadi neyse de Niyazi görülmez mi ya?
Ya önüme fırladı diyorum. Önüme fırladı kendisi.
Ya ne önüne fırlaması? Ben gördüm fırlamadı adam ya.
Önüne! Ne gördün?
Bak.
Ne gördün?
Tamam. Sakin ol birader.
Ya.
Adam yatıyor burada hala bağırıyor.
Ya, ya Ergun bir şey, kalbini dinlesene abicim.
Abi nasıl dinleyeyim? Bunun kalbi o kadar derinlerde ki nereden dinleyeyim bilmiyorum.
Ya kardeş nabzına bak biraz, nabzına ya.
Bak bak.
Biz ne anlarız ya Allah.
Bak bak bakayım. Ne diyor ne diyor ne diyor?
Aha vallahi pıt pıt ediyor ha.
Ha, ya ben zaten o kadar hızlı çarpmadım ki hafif dokundum ben ona. Fıtadana. Neden kalkmıyormuşum neden ya?
Kafayı yere çarptı ben gördüm. Görmüşsünüz mi ya?
Ha.
O zaman bunun beyin gitti birader, iptal.
Ne? Beyin gitti mi?
Aynen John Wayne'en.
İptal mi? E bu, bu ölür bu.
Abi
Tövbe de tövbe de tövbe de.
Ya yok. Yok be abicim. Beyni var mıydı ki gitsin Allah aşkına ya?
Tamam tamam.
Niyazi.
Niyazi.
Lan Niyazi.
Hop, hop. Niyazi.
Ergun hele bir daha bak kalbine. Hele bir daha bak.
Hadi Niyazi kalk bakayım.
Ah, ah Sami, ah evladım, ah. Ah bre, ne vakit binsem arabasına. Ya vuruyorsun bir yere, ya vuruyorsun duvara, ya vuruyorsun birisine. Oli bir şey ama bilmem ne olayım, bilmem oli bir şey.
Vallahi öyle oluyor anne. İki defa arabaya bindik. İkisinde de mahalleye çıkamadık Rukiye.
Çok geçmiş olsun anacığım, ne diyeyim yani.
Ya.
Neyse dua edelim de Niyazi'ye bir şey olmasın, başı belaya girmesin bari, değil mi?
Ay, niye belaya girsin ki?
Nasıl girmesin yani? Biri ölüyor sonuçta anacığım.
Ay.
Ay kız öyle deme. Ay çok da iyi bir insandı.
Çok, çok.
Ah.
Ah more demeniz öyle. Ah Sami, ah evladım. Açtı başına bela. Bu arabayı aldı, açtı başına bela. Benim hep senin yüzünden, hep. Sen istedin o arabayı, sen soktun onu kafasına bunları ya.
Aşk olsun be anne.
Oh.
Öyle deme ama.
Ne diyeyim, ne diyeyim ha? Ne diyeyim? Onun yüzü, hep diyeyim ben onun yüzüne. Arabaya binsin, gelsin, onun için hep ya... Bak bu çocuğum ya gidecek hapishaneye ya mezara. Hep senin yüzünden ha.
Ah.
Deme öyle deme, dur bakalım, dur da ortada bir şey yok. Bir gelsinler bakalım, gelirler şimdi.
Tabii canım tabii gelirler.
Ha.
Ha gelirler gelmesine de inşallah tabutla gelmezler diyeyim ben size yani.
Ha.
Aa!
Sus More. Bak bu, o, bu çok baksuz karı bu. Çok baksuz. Ay bre, inşallah olmaz öyle bir şey.
E, amirim, e, Niyazi şu şekilde şu sokaktan gelirken Pastacı Sami yönetimindeki arabada am bu sokaktan böyle gelmiş. İkisi de bu noktada buluşmuştur. Ben de e, o noktadaydım, oradaydım. Bizim hani türkümüz var ya, Nuriye'min güğümleri kalaylı, ah kalaylı türküsünü mırıldanarak yürürdüm.
O Nuriye değil Bekir. O Nuriye oğlum o Dürüye'di ya.
Ya olur mu komiserim? Nuriye diye bilirim ya. Nasıl?
Ya yok Bekir oğlum ne ne Dürü, Dürüye'dir o, Dürüye, Dürüye.
Yok ya ne Dürüyesi ya?
Ya olur mu şimdi Nur, Nuriye nedir ya?
Dürüye ya.
Nuriye nedir? Bak şimdi yanlış geçecek kayıtlara. Dürüye'dir o. Biliyoruz daha düşündük onu şimdi.
Evet bak.
Düğünleri, kana, Dürüye.
Amirim bir söyleyeyim bak gö- göreceksiniz. Nuriye'min güğümleri kalaylı, ah kalaylı. Fistan giymiş etekleri kalaylı, kalaylı.
Okuma, okuma.
Ha.
Devam et, devam et.
Kalay.
Ya ben bir şey diyeceğim ama çekil bakayım Selahattin. Bu arabada çarpma, ne biçim çarpma bu ya? Nasıl bir çarpma anlamadım. Böyle çarpma mı olur? Bu arabalara normalde bu arabalar ineklere çarptığı zaman inekten daha çok bu arabada hasar olur. Öyle değil mi? Bu arabada hasar masar yok.
Evet amirim ya. E, Niyazi de bayağı iri bir insan. Ya kesin arabada bir hasar olmalıydı.
<laughs> Amirim ben ifademe devam etsem komiserim Selahattin böldü de yani.
Bekir Bey özür dileriz. Biz bölmeyelim seni. Çok özür dileriz. Buyurun devam edin.
Pa- Pastacı Sami'nin yönetimindeki araba Kazazade Niyazi'ye...
Zede zede.
Ne zede?
Kaza zede, zade değil.
Zade, he tamam. Tamam, zede. Pastacı Sami abinin kullandığı yönetimindeki araba kazazede Niyazi'ye hafifçe çarpmış. Bu çarpma neticesinde Niyazi yere düşmüş. Bu düşme neticesinde de kafasını çarpmış ve şuurunu kaybetmiştir. Bütün mahalleli herkes panik yaşamıştır. Öyle değil. Kadınlar camlara çıkmış. Vay kimisi dir öldü, kimisi kaldı demiştir. Bu arada zanlı pastacı Sami'nin de yüzü var ya sıfatı, çilek gibi bembeyaz olmuştur.
Tamam. Onlara hiç gerek yok. Devam et.
Peki. Hangi hastaneye götürdüler bunlar?
Bilmiyorum komiserim, hangi hastane onu bilmiyorum. Siz bilirsiniz mi?
Sami abi kaçmış olmasın amirim?
Ya yok Selahattin, niye kaçsın? Niye kaçsın adam? Arabası burada, bu kadar şahit var burada. Yani niye kaçsın? Hem kaçsa yakalanır.
E herkes Niyazi ölmüş olabilir diyor ama.
Sami niye kaçsın ya? Ya Sa- Sami kaçar mı Allah aşkınıza ya?
Yok canım.
Birazdan gelir teslim olur.
Ya siz o duyguyu bilmezsiniz. Biz her gün suçlularla uğraşıyoruz. Yani içeriye girmemek için buradan yurt dışına kaçan birçok katil var.
Ya tamam Selahattin, Selahattin tamam. Daha belli değil. Sami abiye niye katil dedin şimdi? Niye katil ya?
Vallahi kafa gitmiş amirim.
Ya fazla... tamam Selahattin. Selahattin.
Fazla yaşamaz bence.
Tamam mı arkadaş?
Şimdilik tamam komiserim.
Ne kadar güzel şapkan var ya, beyaz.
Beğendim.
Evet. Eh, şimdi beni dinleyin. Burası olay mahallidir artık. Tamam mı? Kaza mahallidir burası. Arabayı o yana bu yana ittirip ittirip kenara menara çekmeyin. Araba olduğu yerde kalsın. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Emredersin komiserim.
Anlaşıldı mı Bekir?
Emredersin komiserim.
Aferin Bekir.
Tamam komiserim.
Tamam. Biz de gidelim karakola. E, geldikleri zaman da karakola buyur edelim onları. Bir çay içeriz, anlarız nedir ne değildir. Tamam mı? Hadi gidelim.
Tamam,
beyaz şapka.
Tamam. Amirim kesin kaçmıştır o ya.
Ya kaç. Haydi.
Neyse ben de şu kemeri tamir edeyim. Pastaneye gideyim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Tamam hadi. Hah Bekir gel gel gel. Sen biliyorsundur ya, ne oldu?
Ya işte Niyazi buradan yürürken Sami abi de aradan çıktı. Tık diye Niyazi'ye çarptı.
Yapma ya. Hızlı mı çarptı?
Yok ya ne hızlı? Hızlı değildi ama işte kader. Ne gideceksin?
Ya kafasını yere vurmuş baba ya.
Fehmi abi kafa çok önemli. Kafa. Bir insan kafadan darbe aldı mı var ya, bu işin sonu sakat.
Ya asıl Sami abinin işi sakat yani, hem de çok sakat.
Ya niye öyle diyorsun ki Çağatay? Ya ne yaparlar sizce?
Ya ya üzmeyin kızı ya. Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Şimdi baban çıkar gelir, merak etme sen. Hiçbir şey olmaz.
Ya ne kadar iyi bir insandı ya. Bu Niyazi var ya. Çok da güzel şarkılar söylüyordu bilirsen.
Herkes kendisine bir isim takar. Herkes köpeğine bir isim takar. Herkes muhabbet kuşuna bir isim takar. Ben de nefesime ismini koydum. Dum, dum.
Bekir! Çağatay! Ne yapıyorsunuz ya? Böyle zamanda şarkı söylenir mi ya? Ne yapıyorsunuz ya? İcat çıkarmayın, icat çıkarmayın.
Aklımıza geldi de Niyazi bir anak dedik. Öyle değil Çağatay.
Ne kadar böyle şey...
Ya adam öldü mü ki anlıyorsun ya? Allah Allah.
İçten söyler de Fehmi abi sen şey ettik. Çağatay çok dinlerdik onu da.
Ya. Gelir söyler baba. Ya yine söyleyecek tabii burada da. Ya, nasıl ha?
Ya inşallah. Çok. Dum, dum.
Tuhaf bir tarzı var.
Çok değişik gerçekten.